Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere harika bir brokolili sebzeli graten ile geldim. Hemen karnabahar ve brokolileri, sebzelerimizi doğrayarak işe başlıyorum. Brokoli ve karnabaharın daha temiz olması için ilk önce bir suyun içerisine bir miktar sirke ekledim ve doğramış olduğum karnabaharları içerisine atıyorum. Aynı şekilde brokoliyi de küçük yerlerini keserek sirkeli suyun içerisine atıyorum ve yarım saat bekletiyorum. Havucu da soyduktan sonra bu şekilde dilimlere ayırıyorum. Bu arada çok merak ediyorum, beni nereden izliyorsunuz, sesim nerelere kadar ulaşıyor, bunu bilmek istiyorum. Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi sirkeli suda bekletip biraz daha yıkadıktan sonra daha küçük parçalara ayırmış olduğum karnabahar ve brokoliyi bu tür delikli bir tencerenin içerisine koyarak kaynatacağım. Şayet sizin bu tür tencereniz yoksa normal bir tencerenin içerisinde kaynatabilirsiniz. Çabuk olması açısından kaynar suyumu tenceremin içerisine alıyorum. Bir şeker kaşığı tuz ve yarım limonumu ilave ediyorum. Ve bütün sebzemi tencerenin içerisine alıyorum. Daha sonra kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum ve yaklaşık on on beş dakika kaynatıyorum. Bu kaynarken diğer taraftan ben de sosumu yapmaya geçiyorum. Küçük bir tencerenin içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağını alıyorum. iki kaşık unu ilave ediyorum ve e, kavuruyorum. Benim unum katkılı un olduğu için biraz koyu renk ama yakmıyoruz tabii ki. E, yarım litre sütü üzerine ilave ediyorum. Sütün soğuk olmasına dikkat ediyoruz. Bu şekilde çırparak koyulaşıncaya kadar karıştırıyorum. Koyulaştıktan sonra üzerine baharatlarımı ve tereyağımı ekleyeceğim. Bunun üzerine yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı köri ve bir tatlı kaşığı pul biberi ilave ediyorum. Ardından bir kaşık tereyağını üzerine çiğden ekliyorum. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Tariflerim hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizlere daha iyi yardım etmek açısından kendimi geliştirmek istiyorum. Fikirlerinize çok değer veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi sebzelerim on beş dakika haşlandı ve borcamın içerisine alıyorum, düzlüyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz serpiyorum.
Sosumu da soğuttuktan sonra üzerine bir paket kabartma tozu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ve kepçe yardımıyla sebzelerimin üzerine eşit olacak şekilde, her tarafına gelecek şekilde ekliyorum. Daha önceden ısıtmış olduğum fırına sürüyorum ve üzeri kızarıncaya kadar on on beş dakika pişiriyorum. Bu şekilde üzeri kızardıktan sonra bir kase kaşar peynirini ilave ediyorum. Ne kadar bol olursa o kadar lezzetli olur. Onun için peyniri bol miktarda kullanabilirsiniz. Şimdi fırına sürdüm ve otuz beş kırk dakika daha pişirdim. Ancak, e, tepsimi alta yakın bir şekilde yerleştirdim ki üzeri yanmasın diye. Bu şekilde nar gibi kızardı. Bunu da dilimlere ayırıyorum ve biraz soğuduktan sonra servisime geçeceğim. Bu şekilde dilimlere ayırıyorum. Bu arada hala abone değilseniz abone olmayı, videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.